Merhabalar arkadaşlar. Almanya'da bir Adanalı kanalına hoş geldiniz. Bugün şöyle bir video çekmeye karar verdim. Almanya'ya geliş ücreti, masraflar kalem kalem yazdım. Ne tuttu 3 aşağı 5 yukarı hepsinin tek tek kalem kalem yazdım. Tabi burada geleceğiniz eyaletle de ilgili 3 aşağı 5 yukarı fiyatlar oynar. Örneğin şimdi Frankfurt'ta, ne bileyim Münih'te, Berlin'de o tarafı düşünen insanlar ya da orada yaşayan insanlar için tabii bu fiyatlar geçerli değil. Çünkü orada kiralar daha pahalı. Yani bence aşırı pahalı. Ben Kuzey Vestfalya eyaletindeyim. Dortmund'a çok yakın. Yani aracınızda 15 dakika içerisinde Dortmund'da bulunabiliyorsunuz. Hani ona göre bu fiyatları yazdım. Şimdi önce uçak biletiyle konuşalım. Ben kendimi konuşuyorum burada. Siz de 3 aşağı 5 yukarı artık kendiniz karar verin. Uçak bileti ilk etapta biz 4 kişilik bir aileyiz. Bu fiyatlar 4 kişilik bir aile için baz aldım. Ve bu harcamalar benim burada, yani Türkiye'den çıkıp buraya gelişimde kalem kalem harcadığım para. Uçak bileti önce 3 kişi ailemi gönderdim. 3 kişiyi 600 euroya gönderdim. Daha sonra ben 3 ay sonra 4 ay sonra geldim. Ben sadece 500 euro ödedim. Yani uçak biletimiz toplamda 1100 euro tuttu. Sonra buraya geldiğinizde işte pasaportunuzda bir vize olmuş oluyor. Mesela benimki 3 aylık bir vizeydi. 90 günlük bir vizeydi. Bunu hemen uzatmanız lazım buraya geldikten sonra. Bunu uzatmak için de yabancılar dairesine gidiyorsunuz burada. Orada da 100 euro onu uzatmaya para verdik. O da sadece bir sene uzattı ilk etapta. Daha sonraki yıllarda çalışmanıza işte yardım alıyor musunuz, almıyor musunuz, çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye bakılıyor. Ona göre işte 3 yıl, 5 yıl gibi uzatabiliyorlar vizenizi. Sonra belediyeden bir küçük bir masraf var. Belediyeye kayıt yapıyorsunuz. Anmeldung diyorlar burada ona. Yani gelir gelmez bunu yapmak zorundasınız. Belediyeye kaydınızı, yani bizim oradaki ikametgah diyebilirim. Yani Türkiye'deki ikametgah gibi düşünün. Onun için de bir 20-30 euro para gidiyor. Onu da bilginiz olsun. Sonra geldik ev bulmaya. Şimdi buradaki evler şöyle arkadaşlar. 3 tane soğuk kira depozito istiyorlar. Bir tane de normal sıcak kiranızı ödüyorsunuz. Yani toplamda 4 kirayla eve yerleşiyorsunuz. Benim tuttuğum ev, yani soğuk kirası 427 euro çarpı 3 yapıyoruz. O da 1281 euro yapıyor. Yani bu depozito.
Artı bir sıcak kira, 640 euroda bir sıcak kira verdim. Yani toplamda eve girişim 1920 euroya denk geldi. Ondan sonra evde tuttuktan sonra işte işin asıl kısmına, yani asıl para giden kısmına, aslında ev tutmak daha zor. Yani eşya olayından bana sorarsanız daha zor. Çünkü gerçekten ev bulmak çok zor Almanya'da. Hele ki bir dışarıdan geldiyseniz, göçmenseniz bu daha da çok zorlaşabiliyor. Ondan sonra ev eşyalarını biz Türkiye'den kıyafetlerimiz haricinde hiçbir şey getirmedik. Yani uçakla geliyorsun, ne getirebilirsin ki? Koltuğu yanında taşıyacak halim yok, ne bileyim, ya da çamaşır makinesini yanında taşıyacak halim yok. Bunların da bir masrafı var. Hepsini komple getireyim desen araba tutacaksın, nakliyedir falan filan. Başka ülkeye gidiyorsun. Bırak yani şehirden şehire ki siz biliyorsunuz şehirden şehire ne kadar tutuyor yani o masraflar. Almanya'ya gelmek daha fazla tutar. Biz de o yüzden bütün eşyamızı burada almaya karar verdik. Buraya geldik, evimizi tuttuk. İşte önce 3-5 gün yerde merde delme takma bir şeyler yaptık, yattık, uyuduk. Derken eşyalarımızı düzmeye başladık. Biz totalde, ben hepsini hesapladım. Totalde yani işte aklınıza ne geliyorsa, yani çatal bıçağına kaşığına kadar, ki burada Almanya'da kiraladığınız evlerde, bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Kiraladığınız evlerde yani mutfağın olduğu kısımda mutfak tezgahı, mutfak dolabı, hiçbir şey yok. Sadece bomboş duvar yani böyle. Hiçbir şey yok. Onu da siz kendiniz alıyorsunuz. Biz buradaki yani burada oturan kiracıdan devraldık bunu. Daha uyguna geldi. Yani 1000 euro gibi bir para ödedik. Ama kendiniz almaya kalksanız yani o mutfağa en az 5-6 bin lira ödersiniz ki daha fazla da olanlar var. Yani burada en büyük masraf bana göre mutfaktı. Biz o mutfağı bir önceki kiracıdan devraldık. Komple işte televizyondu, dolaptı, çocukların odasıydı, çocukların dolabıydı, yatak odasıydı. Aklınıza bir eve ne gelebiliyorsa biz buna toplamda 11.500 euro para harcamışız. Ha çok mu az mı orasını bilemiyorum. Yani çünkü daha önce Almanya'da yaşamadığım için yani neye göre çok neye göre az diye bir şey söyleyemeyeceğim. Bana gayet uygun geldi. Yani 11.500'e bütün evi düzüyorsun. Bence Türkiye'de bunu yapamazsınız. Sonra araba kısmına geldi. Çünkü bir araba almanız lazım. Ayağınızın yerden kesilmesi lazım. Çünkü bir yerlere gidiyorsunuz, çocuğu okula götürüyorsunuz, hastaneye gidiyorsunuz. Bir sürü iş yani. Hepsini Trenle ya da otobüsle yapamıyorsunuz maalesef. Araba almanız lazım. Ben biraz inceledim, sık dokudum. Yani 2300'e bir tane araç buldum. 2 yıldır da biniyorum. Yani değiştirebilir miyim? Evet, değiştirebilirim ama şu an için gerek görmüyorum. Çünkü sadece işe gidip geliyoruz. Yani eşim işe gidiyor, ben işe gidip geliyorum. Yani bunun için kullanıyoruz. 2300 euro da arabaya verdik. Bu arada hani Avrupa'dan Türkiye'ye gelen telefonlar var yani telefonlara işte bir açtırma parası falan bir şeyler alıyorlar. Ama şunu unutmayın, <laughs> Türkiye'den gelen telefonlarda öyle bir şey yok. Yani Türkiye'den getirdiğiniz kendi telefonlarınızı burada rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunu da dipnot olarak geçeyim. Ondan sonra 2300'e arabayı aldıktan sonra bu arabanın sigortası ve trafiğe gidip plakasını açtırıyorsunuz. Onun için de 350 euro para verdik. Buraya kadar her şey tamam. Bu sizin buradaki masrafınız. Şimdi bir de kendinize 3 aylık minimum, ben bunu minimum olarak görüyorum. Minimum 3 aylık yetecek kenarda bir paranız olması lazım. Buraya geldikten sonra tekrar kiranızı, elektriğinizi, suyunuzu, telefonlarınızı ve mutfak masraflarınızı karşılayabilmeniz için. Çünkü şöyle düşündüm. Yani belki buraya geldiğinizde işiniz hemen hazır değildi. İş aramaya başladınız, ne bileyim, ya da biriniz çalıştınız, biriniz çalışmadınız, para fazla yetmiyor. Yani her ne olursa olsun yanınızda bir 3 aylık yetecek para getirmeniz bence çok güzel olur. Bunun da hesaplamasını yaptım size. Yani zaten bir aylık kirayı ödemiştik. 2 aylık kira kalıyor 3 ay tamamlamak için 640 Euro'dan. Ben kendi kendimi düşünüyorum arkadaşlar. Ben 640 euro veriyorum bu eve. Adam Frankfurt'ta 1500 euro aynı eve verebilir. Yani bunu da göz önüne almak lazım. Ya da Berlin'de aynı eve 2000 euro verebilir. Bunu da göz önüne almak lazım. Yani buraları bence çok iyi düşünün. Çünkü Almanya'da en büyük masraf bence kira. Bu da böyle daha küçük yerlerde daha uyguna bulabilirsiniz. Bence böyle şeyleri düşünün. Zararlı çıkmazsınız. Yani bizim bulunduğumuz yer Lünen diye bir yer. Hani çok küçük bir yer diye geçiyor ama çok küçük bir yer değil. Aradığınız her şey var. Hele ki iş imkanı, ya size anlatamayacağım kadar burada fabrika var yani ne olduğunu da bilmiyorum. Bir sürü fabrika var yani, o kadar diyeyim size. Bir sürü iş imkanı var yani, öyle küçük olduğuna bakmayın bu arada. Ben 640 euro veriyorum. Bir ay vermiştik. 2 ay daha veriyoruz ki 3 ay bize yetecek para olması lazım. 1280 euro yapıyor.
Elektrik 3 aylık ben 120 euro ödüyorum ama ben onu yuvarlak yaptım, 150 euro olarak hesapladım. 3 aylık elektrik parası 450 euro yapıyor. Zaten suyumuz, ısınmamız sıcak yani kiranın içerisinde var. Onlara bir şey ödemiyoruz. Tel ve internet için de 3 aylık bir 150 euro ayırdım. İşte arabanın sigortasıydı. Arabanın sigortasına da bir 3 aylık bir 300 euro ayırdım. Mutfak masrafı yani yeme içme, market alışverişi falan filan, bunlar için de 3 aylık 3000 euro ayırdım. Toplamda size lazım olan para, yani Almanya'ya göçecek insanlar için konuşuyorum bunu. Toplamda 22.120 euro yapıyor. Hadi siz bunu 25.000'e yuvarlayın. Yani 25.000 euro parayla göç yapılabiliyor. Yani ben bunu yaşadım. Hiçbir eşyamı getirmedim. Bütün eşyamızı buradan aldık. Hepsini buradan almamıza rağmen 22.000 euro para ödemişiz. Hadi siz bunu 25.000 olarak hesaplayın. Yani geleceğiniz şehire de bağlı tabii arkadaşlar. Hangi şehire geliyorsunuz bilmiyorum ama beni dinlerseniz yani ufak şehirleri tercih edin. Çünkü büyük şehirlerde kiralar gerçekten çok aşırı aşırı yüksek. Yani kiraya çalışıyorsun ya, gerek yok yani. Ha tamam ki elinde bir para kalıyor, kalmıyor değil. Ama sonuçta çok yüksek bir meblağ kiraya veriyorsun. Bak ben buradayım, 640 euro veriyorum. Yan komşum 650 euro veriyor. Yani fiyatlar öyle. Hani şu karşıda mesela mustakil evler var. Arkası olabildiğine bahçe, bayağı büyük bir bahçe. Ha, onlar da 1000-1200 arası. Yani o da çok değil. Aynı o evi Berlin'de falan düşünseniz yemin ederim yani 2,5'tan aşağı bulamazsınız o tarz evleri. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanala hala abone değilseniz lütfen abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.